Evet dostlar, herkese yepyeni bir bölümden daha merhaba. Bugünkü bölümümüzde kulübe pususu yapacağız ve insanların ne tepki verdiğini göreceğiz. Şimdiden iyi seyirler.
Abi içeride, abi içeride, içeride, içeride. İçeride. Abi içeride.
Tamam. Hadi bakalım şimdi Türk çıksınlar da bir.
Hello. Bak konuşuyor. Hello.
Alo. Alo.
Kanka. Nasıl?
Sağ ol, sağ ol kardeşim.
Kanki bir şey diyeceğim.
Umut abi. Ses geliyor.
Söyle.
Geliyor gel. Neden arkadaşımı öldürdün?
Oğlum oyun bu işte. Sen de beni öldüreceğim.
Beni neden öldürdün lan?
Bitecek gidecek ya. Yapacak bir şey yok.
Hayır ben seni öldürmeyecektim ama.
Vallahi tümünden seslenseydin şey yapardım kardeşim.
Ama
Abi konuş konuş, beni neden öldürdün söyle.
Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
kanka biz vallahi bak Araplara bekliyorduk. Türk çıktın. Türklerden beklemezdim böyle bir şey.
Türk mü bu?
Şerefsizim. Ben tümü açık değildi. Yoksa sizinle beraber bile gelirdim Allah için ya.
Abi sana
Kanki biz YouTube'a video çıkartıyorduk.
Vallahi hakkını helal et. Kusura bakma birader ya.
Yok yok, sen hakkını helal. Seni sıkıştırdık şimdi ben seni kurtarmam lazım.
Arapları
Arkadaşın nerede?
Benim arkadaşım İsrailli biriyle girdim. Onunla yürümedim ya. İsrail bayrağı vardı.
He, direkt sil.
Ayrıldım.
Kanka ben seni nasıl çıkartabilirim buradan?
Çıkartamazsın.
Büyük ihtimal çıkartamam. Ama rank kasıyor musun?
Evet arkadaşlar, Umut M'nin kanalına abone olmayı unutmayın.
Arabayla gelip vurursan belki.
Videolarını beğenmeyi unutmayın.
A,
Bildirimleri de tüm yapmayı unutmayın arkadaşlar.
ada. Rank kasıyor musun kanki?
Valla ben kardeş ben 32 yaşındayım. Böyle şey yapınca oynuyorum.
He abi he, rank kasmıyorsun yani. Yani ölsen de çok önemi yok diyorsun.
Yani bu platin milatin olmaya çalışıyorum işte. İşte platin diyorum elmas melmas asmas.
Evet arkadaşlar, böyle challenge'ların devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Bir şey onun adına ne deniyorsa işte rank deniyorsa ranktır kardeşim.
Bildirimleri de tüm yapıp tüm videolardan haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar.
Şey abi kusura bakma sen tam konuşurken Demircan reklam giriyor. YouTube reklamı açıyor şu an. Abi o zaman ne yapalım biliyor musun? Abi bak şimdi ben seni buradan çıkarma taktiği yok. Ama
At at bombaya at,
yok yok sana ben kit vereyim. En azından bir 10 kişi daha ölür. Alan dışı kalan. Abi içme enerji içeceğim. Boşuna gerek yok. Ben sana bir kit vereyim.
değil mi?
En azından alan dışı kalsan da
Kanka başka bir arabayla gelip bu arabaya çarparsan çıkartabilirsin.
yok yok çıkmıyor abi. Çok denedik ya. İmkanı yok.
Yapma ya.
Evet runik gücü olsa abi ben
Oğlum bu nasıl bir tez?
abi var ya,
Hakikaten bu nasıl bir tezgah ya?
sabahtan beri uğraşıyoruz insanları böyle yapmak için.
Ulan Keko gibi biri geldi diyorsun. Daldı ya.
Abi estağfurullah öyle şey olur mu ya? Abi keko değil de. Abim valla bir dakika. Tamam.
Vay anasını sikeyim. Sana bir şey lazım mı? 7.62, 5.56 falan filan.
Hayır abim hatta bekle ben şimdi koruyorum seni. Ben de yanına geleceğim.
Ha girme ya.
İçeriye.
Video dost.
Abi ben sana bir enerji içeceği atayım. Al. Sargı bezi de attım abi. Kit de attım. Alabiliyor musun?
Aldım bile.
Alıyor alıyor.
Kiti aldım abi.
Saygımızını
Kiti alamadın. Dur tekrar atayım.
Aldım. Kiti de aldım. Sar.
Bir dakika sargı bezi de atıyorum.
Aldım aldım ya kiti dostum.
Saygımızını alamıyor.
Ha, sargı bezini alamadın abi. Dur bekle ben senin yanına geleyim.
Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum.
Tamam tamam siktir et boş ver. Sen de bak tıkılıp kalacaksın burada birader.
Abi zaten şey benim amacım yok ya. Abi ben de takılı kaldım.
Ha.
Al abi.
Silahınızı bırakın, silahınızı bırakın.
Ha sen de yaraydın amına koyayım. <laughs> Niye girdin oğlum oynasaydın ya.
Al abi sargı bezini. Bıraktım yere.
<laughs> Tamam var benim ya.
Abi al bari sana bunları da atayım kendini korursun. Abi koru bizi. Abi koru bizi bomba atacaklar. Ya da hiç ses vermese miydik?
Ay amına koyayım. Sen dedin diye verdim.
Evet arkadaşlar. Böyle video eğlenceli.
Bana bir loot'u verirsen ben yerim onu.
Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri tüm yapıp tüm videolardan haberdar olmayı unutmayınız.
Heh, benim önümden çekilirsen ben her türlü yerim.
Demircan sen adamsın. Abim, abim biz burada mahsur kaldık.
Oğlum hep senin yüzünden ya. Ne gerek var böyle maceralara?
Abi sen de abi abi buraya iki kişi girmesi lazımdı. Sen niye tek gel? Abi ben göremedim yani. Demircan'la tam uyuşamadık bu konuda. Aa abi bize sıkıyorlar.
Gelsin babaları gelsin. Kurşun bedava.
Abi ben bunu flash'ım var. Flash atarım abi sen söyle yeter.
<laughs> Bayılttım bir tanesini.
Tamam abi ismin nedir?
Rüştü benim ismim ya.
Memnun oldum abi. Abi basıyorlar.
Ben de Umut.
Bir el bombası yiyeceğiz. Hissettim onu.
Gelsin. Gelsin gelsin. Oğlum gelin lan kurtarın lan. Heh adam. Heh, onu vurabilirdim ama vurmadım.
Abi seni vuruyor.
Şu yukarıdaki lavuklar vuruyor. Bayılttım lavuklar var ya. Onlar vuruyor.
Buraya gelen elemanın nereye gitti? Dur bakayım. Aa o kayboldu.
O arkadaş ilgilenmedi bizimle.
Duvar dibinde olabilir.
Yok takım dedi.
Aman abi aman. Ölme abi. Sen ölürsen biz ölürüz abi.
Yo yo ben onu yiyeceğim sen dur.
Kurtaramazsın sadece.
Abi bize
<gasps>
Demircan gördün mü?
Efendim?
Vallahi bizi bombalıyorlar.
Aynen.
Ah abi gitti.
Evet.
Abi hakkını helal et.
Düştü. Adam düştü mü lan?
Maalesef. Helal olsun kardeşim, ne demek.
Ay abi.
İyi oyunlar.
Umut abi adam adı düştü mü?
Evet. Şükrü. Abi bu beni bombalıyor.
Ha.
Abi kendi kumuna düştü.
Evet arkadaşlar, böyle challenge'ların devam etmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki kısımda da başarısız denemelerimiz var. Biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Umut gel içeri Umut Umut Umut. Umut. Olmadı.
Beni kurtar lan buradan. Alo.
Ay ne yapıyor rank kasıyoruz ya.
İyi. Oturuyoruz işte. Ya ne bileyim senin kız arkadaşı ben.
Hadi gel çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk.
Oldu be. Ah, oldu oldu.
Adamsın lan.